Evet Bittu.
Patron, hastaneye baktım ama orada da bulamadım. Oraya gitmemiş.
Tamam. Madhu! Madhu!
Madhu nereye gitti? Arkey? Madhu'ya ne oldu? Nereye gitti o? Neden onu burada arıyorsun sen?
Madhu!
Mutlaka kızıma bir şey yapmış olmalısın. Bana Madhu'nun yerini söyle. Eğer kızımın başına bir şey gelirse yemin ederim seni yaşatmam Arkey, anladın mı? Madhu.
Şehirdeki bölgelerin çoğu sel altında. Ağır yağmur yüzünden şehirdeki bütün yollar kapandı. Meteorolojiye göre yirmi dört saat boyunca yağmurun devam edeceği söyleniyor.
Madhu. Alo?
Efendim, iyi akşamlar. Ben Raza Bhatia. Rishabh Arkey'in annesiyim.
Madhu nerede? Onu buldu mu? O, o iyi mi?
Bitu bana haber verdi. Beni aradı ve Arkey'in onu bulduğunu söyledi. İkisi de güvende. Bunu haber vermek için size telefon etmek istedim. Ve endişelenecek bir şey yok.
Allah'ım. Şükürler olsun.
Aslında sizle buluşup konuşmak istiyordum. Ama hazır konuştuğumuza göre kızınızın çok iyi biri olduğunu size söylemek istiyorum. Bayan,
Şey, Padmini.
bunun Madhu için iyi bir ilişki olmadığını size söyleyebilirim. Ama Rishabh için iyi. Rishabh'ın onun gibi bir hayat arkadaşı bulması çok önemliydi. Ayrıca böyle asil bir kızın ailesi olmak bizim için büyük onur.
Efendim,
Padmini Hanım, bu evde Madhu'ya yapılanların iyi olmadığı konusunda size hak veriyorum. Ama Madhu'yu gördükten sonra her şeyin bir gün yoluna gireceğine dair ümidim arttı. Geldiklerinde size haber vereceğim. İyi akşamlar.
hoşça kalın.